Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle canınız turşu istediğinde hemen yapabileceğiniz karışık çabuk turşu yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Malzemelerimiz bir kilogram salatalık, beş altı adet yeşil biber, bir baş sarımsak, iki adet orta boy domates, bir tutam maydanoz, tercihe bağlı acı biber, kaya tuzumuz, elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. iki adet de litrelik kavanoz. Turşumuzun yapımına salatalıklarımızı doğrayarak başlayalım. Baş kısımlarını ve alt kısımlarını keselim. Birer parmak kalınlığında salatalıklarımızı doğrayalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün salatalıklarımızı aynı şekilde doğrayalım. Salatalıklarımızı doğradık. Şimdi de biberlerimizi doğrayalım. Yine aynı baş kısımlarını alıp bu sefer de şöyle iki parmak kalınlığında, yani şu şekilde biberlerimizi doğrayalım. Şimdi de domateslerimizi doğrayalım. Domateslerimizin de kabuklarını soyalım ve küp küp doğrayalım soyduktan sonra. Doğrama işlemlerimiz bitti. Şimdi kavanozumuza yerleştirmeye başlayalım turşu malzemelerimizi. Önce tabanına üç dört yaprak maydanozumuzu atalım. Onun üstüne de üç dört diş sarımsak, biraz salatalık, biraz biber ve şöyle bir iki kaşık da domatesten koyalım. Ve bu şekilde kavanozumuzu dolduralım. Malzemelerimizi kavanozlarımıza doldurduk. Acı biberleri belli olması için onları parçalamadım. İkiye böldüm sadece. Küçültmedim daha fazla. Şöyle üstlerinde sadece belli olsun ve lezzet katsın diye ayrı koyuyorum. Yine üstlerine de biraz sarımsak ilave ediyorum. Şimdi de tuzunu ve suyunu hazırlayalım. Şimdi şekerini ve tuzunu koyalım. Bir yemek kaşığı kaya tuzumuz. Turşumuzun üstüne boşaltıyoruz birer yemek kaşığı her bir kavanoza.
Ve birer çay kaşığı da bir kesme şeker kadar da toz şeker. Üzerlerine de yarım çay bardağı sirkemiz. Ve üzerlerine de kettle'da kaynattığımız sıcak suyu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ağzına kadar dolduruyoruz. Kapaklarını da sıcakken sıkı sıkı kapatıyoruz. Eğer uzun süre tutmak istiyorsanız ters çevirip vakumlatabilirsiniz. Bunlar çabuk turşu olduğu için hemen iki üç gün sonra olacak ve yiyeceğiz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Uzun süre tutmak istiyorsanız da kapağı ters çevirerek saklayabilirsiniz. Vakumlar çünkü ağzını bu şekilde kapatabilirsiniz. Karışık çabuk turşularımızın kuruma işlemi tamamlandı. iki üç gün içerisinde olacak ve yemeye başlayacağız. Şimdi turşularımızı olması için dinlenmeye alıyoruz. Karışık turşumuz üç günde yemeğe hazır hale geldi. Harika tadı, çıtır çıtır dokusuyla hepinizin beğeneceğini umuyorum. Şöyle ağzını da açarak bir tanesini göstermek de istiyorum turşularımla. Ağzını açınca harika koktu. Mis gibi olmuş. Tabağımıza aldık turşumuzu. Görüyorsunuz rengi sapsarı sararmış. Kokusu zaten muhteşem. Duymanızı isterim. Dokusu da o şekilde çıtır çıtır salatalıklar, bütün biberler de aynı şekilde. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim.